Gideceksen lütfen şimdi git. Üzülüyorum. İçimde korkularım birikiyor. Bir varsın bir yok gibi. Aklımı senden alamıyorum. Tüm duygularım, benliğim ve ruhum karma karışık. Ben artık kendimi tanıyamıyorum. Kabına sığmayan bir su gibiyim ama yine de hiçbir şekle giremiyorum. Uyku ve uyanıklık arasındaki sarhoşluk halindeyim. Ne uykumdan anlıyorum, ne de bilincim yerinde. Hani derin bir nefes alırsın da o nefes doldurmaz ya göğsünü. Hani hiçbir şey avutmaz ya insanı. Bir kabus gibi içine çeker hatıralar. Kaybolursun o derin karanlıkta. Bir burukluğa veya kırılmışlığa esir edersin kendini. Hani yalnızlığın depreşir, ne yapacağını bilemezsin. Arayacak ve ağlayacak hiç kimsen yoktur. Odanda yatağına çekilip kalırsın ya bir başına. Gözün tavana ilişir. Boş boş bakarsın kör bir noktaya. İçin acır da dizlerini çekip kendine sarılırsın. Lütfen gideceksen şimdi git. Ben her zamanki gibi kaldırırım kendimi. Sana itiraf edemediğim her şeyi yalanlar ile süsler, kendime söylerim. Olmadı derim. Zaten olmayacaktı. Uğramam bir süre buralara. Geceleri evden çıkar, ellerim ceplerimde, sokaklarda teselli ederim kendimi. Sokaklar kaldırım taşları anlar beni. Sırdaş olurlar belki bana. Gideceksen şimdi git. Alışırım demiyorum ama alışmış gibi yaparım en azından. Kimseye belli etmem sızlayan yanlarımı. Zaten kimse de anlamaz beni. Belki odalarımın duvarları anlar. Olsun. Onlar da konuşamaz zaten.
Annem arada bir ara şefkat eder. Komşularım çaya çağırır belki. Belki eskisi gibi dostlarımı arada bir arar. Çay, sigara, kitaplar ve şiirler ile tüketirim. Geriye benim için ne bıraktıysan, gideceksen şimdi git. Ama kalacaksan işkence etme artık bana.